Osman Baba. Uyuşturucu trafiğinin %20'sini tek başına elinde tutar. İlaveten fuhuş amaçlı beyaz kadın ticareti yapar. Benim bildiğim 4 ayrı malikanesi var. Ve 2 tane masaj salonu olmasına rağmen haftada bir istisnasız aynı saatte muhakkak bahçe hamamına gider. Dilsiz İskender. Dilsiz İskender'in yapmadığı yasa dışı iş yoktur. Göçmen kaçakçılığı da yapar. Motorsuz botlara bindirdiği onlarca göçmenin ölümüne neden olmuştur. Oradan kazandığı parayla tefecilik yapar. Hakeza oradan da yüzlerce kişinin intiharına neden olmuştur. Sürekli hareket halindedir İskender ve asla normal araba kullanmaz. Sarı Bekir. Sarı Bekir'in asıl işi yasa dışı bahistir. Vergi kaçırır, gençleri kumara alıştırır. Güne çorbasını içmeden başlamaz. Sadece Ankara'da 30'un üstünde illegal kumar oynattığı mekanı vardır. Her sabah aynı saatte aynı büfeden gazetesini kendisi alır.
Sevgili seyirciler, Ankara Emniyeti'nin geçtiğimiz günlerde düzenlediği organize suç örgütlerine yönelik son yılların en büyük operasyonunun yankıları sürüyor. Operasyonlarda 300 suç örgütü lideri 36 kişi gözaltına alınırken 7 Emin lakabıyla bilinen organize suç örgütü lideri Emin Güngören de polisle girdiği çatışmada hayatını kaybetmişti. Soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor.
Buyurun savcım.
Müdürüm.
Evet Emin. Tanıştırayım başsavcımız. Senin verdiğin ifadedeki bilgilerden sonra kendisi çok çalıştı.
Verdiğim bilgiler Allah için çok işimize yaradı. Sayende tüm Ankara'yı temizledik Sadi Bey.
Sadi Bey mi?
Evet. Yeni adım bu. Sadi Payaslı.
Payaslı. Sadi Payaslı. Sadi Payaslı. Memnun oldum Sadi Payaslı. Çok teşekkür ederim Savcı Bey bu güzel isim için.
Hepimiz için hayırlısı olsun.
Gelelim detaylara. Şu andan itibaren eski hayatınla ilgili kimseyle ama hiç kimseyle görüşmeyeceksin.
Anlaşıldı müdürüm.
Güzel. Çünkü en önemlisi bu. Yarından itibaren İstanbul'da yeni bir hayata başlıyorsun. Yeni bir kimlik, yeni bir işin olacak. Tüm mal varlığın yeni kimliğine göre transfer edildi bankalara. Bunlar da belgelerin ve kartların.
Yeni hayatında bizden bir polis seni denetleyecek ve gerekirse korumanı sağlayacak.
Ayıptır sorması sayın müdürüm. Ne iş yapacağım yeni hayatımda ben?
Vallahi bütün kurumlara yazı yazdık. Ellerinde boş bir memuriyet kadrosu yok. Sadece Milli Eğitim'de bir kadro bulabildik. İstanbul'da bir lisede coğrafya öğretmenliği kadrosu boşmuş. Umarım senin için de uygundur.
Öğretmen.
Evet.
Müdürüm, tanığın öğretmenlik diploması yok. Ne öğretecek öğrencilere coğrafya dersinde?
Sayın savcım, yıllarca onlar kovaladı, ben kaçtım, onlar kovaladı, ben kaçtım. Anadolu'da gitmediğim, gezmediğim, görmediğim köy, kasaba, şehir, vilayet kalmadı çok şükür. Onlara bildiklerimi anlatırım, bilmediklerimi de öğrenip anlatırım.
Tamam, olur. Sonra seni üniversite profesör yaparız.
Songül, Savcı Bey'in yanında tartışmayalım istersen.
Müdürüm kusura bakmayın savcı bey, size de saygım sonsuz ama bu zamana kadar suç lideri olan bir adamın Türkiye'nin en kalabalık şehrinde hiçbir suça bulaşmadan sade bir yaşam sürebileceğine nasıl inanıyorsunuz benim gerçekten aklım almıyor.
Aslında benim de o konuda şüphelerim vardı.
Yani?
Ta ki mazlum müdürüm senin de Sadi Bey'le İstanbul'a gidip ona göz kulak olacağını söyleyinceye kadar.
Ben de mi İstanbul'a gidiyorum?
Evet. Hep de aynı istemiyor muydun İstanbul'a? Bir taşla iki kuş. Hem tanığımızın güvenliğinden emin olacağız, hem de senin dırdırından kurtulacağım Songül. Ama ben gitmek istemiyorum dersen yerine başkasını da bulabilirim yani.
Yok müdürüm, tabii ki İstanbul'a gitmek istiyorum ama bu adam
Güzel. O zaman yarından tez yok İstanbul'a gidiyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz.
bir ev derken?
Diyorum ki Songül, İstanbul'a gidiyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz ve o evde birlikte kalıyorsunuz.
Sayın müdürüm, ben bu kadınla mı aynı evde kalacağım?
Merak etme, ben de seninle aynı evde kalmaya hevesli değilim. Müdürüm, ben bu adamla aynı evde kalmam.
Bal gibi de kalacaksın Songül. Nihayetinde bu bir görev. Emin'in peşine düşeceklere karşı bir süre onu korumamız gerekiyor. Kısa bir süre için. Hem karı kocanın ayrı evlerde kaldığı nerede görülür Sayın Savcım?
Yani.
Ne?
Karı koca.
Yahu dikkat çekmemek için numaradan. Sadi Payaslı'nın temiz bir hayat sürdüğünden ve güvenliğinden emin oluncaya kadar. Sonra istediğin yere alırız tayinini.
Yok, olmaz.
Ben en iyisi gidip yatayım sayın savcım. 20-30 yıl müebbet neyse.
Hı, öyle yap. İsabet olur.
Gördünüz mü savcı bey? Daha şimdiden karı koca gibi kavga etmeye başladı bunlar. Yok. Bu iş olmayacak. Demek zamanı gelmemiş Songül daha. Başkasını bulacağız Sayın Savcım.
Müdürüm, ben bu zamana kadar görevden hiç kaçmadım, bu sefer de kaçmam.
Tamam o zaman. Aferin. Buyurun Sayın Savcım.
Teşekkür ederim sayın savcım.
Gelsin
Bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.